Yalı Çapkını'nın Afra Saraçoğlu'su arkadaşlar bir basın bülteni yayınladı. İşte biliyorsunuz dizideki partneriyle ilgili aşk dedikoduları çıkınca, dört yıllık ilişkisini de bitirince şöyle bir açıklamada bulundu Afra Saraçoğlu. Birkaç gündür basında hakkımda çıkan haberler kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Mert ile dört yıl süren çok mutlu bir ilişki yaşadık. Ancak sürdürdüğümüz ilişkimizi aldığımız ortak bir karar ile sevgi ve saygı çerçevesinde sonlandırma kararı aldık. Dostluğumuzun devam ettiğini belirtmekle beraber bu kararımızı hiçbir üçüncü kişi dahil bulunmamaktadır diyerek orada diğer dizideki partneriyle de arasında bir şey olmadığını dile getirmeye çalışmış. Ee, geçirdiğimiz bu hassas süreçte hiç kimseyi zan altında bırakmamak, özel hayatımızın mahremiyetine saygı göstermenizi rica ederiz demiş ama e, zaten siz setteki samimi görüntülerinizi basına e, vererek ya da ne bileyim beraber doğum gününde pasta